Selamlar herkese. Dying Light'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Harran şehrine gideceğimiz, koronavirüsünün halt ettiği bu virüsün yanında bir salgınla yüzleşeceğimiz muhteşem hikayeli bir oyunla sizlerle birlikteyim. Güzel bir seri olacağı benziyor. Oyun güzel çünkü. Harbiden güzel. Bu yılın sonlarına doğru ikinci oyunu çıkacak. Burada açmamın sebebi girişte bir sinematik var. Güzel bir sinematik, oyunun hikayesini anlatıyor. Sizin de daha iyi anlamanız için. Benim de daha iyi anlamam için. O yüzden iyi seyirler diliyorum. Let's go.
The eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past 2 months, following the outbreak of a previously unknown pathogen.
Ben de ilk kez izliyorum şu anda.
It is not yet clear what has caused this gruesome affliction.
Sadece bir giriş fragmanı olduğunu biliyorum.
The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall shortly after the outbreak.
The global relief effort's steady stream of supply drops has sustained what few survivors remain in the city. The Ministry of Defense believes more radical action should be taken to stem the tide of this virus.
Oo. Tamam, orada kalan insanlar var.
The question is, are there still non-infected survivors in the city as the GRE maintains? And if so, will the ministry still go through with a stated plan to annihilate the city in an attempt to wipe out the Harran virus once and for all?
Oy.
Whether by way of the virus or the ministry's proposed plan, one thing is certain. Harran's days are numbered.
Dying Light'a hoş geldiniz. <laughs> Tamamdır abi. Virüs salgını var. Bir şehirde özellikle. Artık orada nasıl görevler yaşayacağız bilmiyorum. Biz kimiz daha doğrusu? Bizim karakterimiz ne? Hadi bakalım abi. Şöyle yapalım. Bu fragmanı göstermek için burada açmıştım. Normalde oyun girişlerini de açmıyorum zaten biliyorsunuz. Fragmanı gösterdiğimize göre ben hemen ufak bir düzenlemelerimi yapayım. Ses sanki birazcık bana fazla bastırıyormuş gibi geldi. Aga be, Dying Light 2. Umarım bunu da yılın sonuna doğru oynarız abi. Ben hemen ufak düzenlemelerimi yapayım. Sesi hafiften kısayım. Konuşma sesi sanki beni birazcık fazla bastırıyor gibime geldi. Oradan devam edeceğiz. Devam ete bu arada ufak kontroller için girdim başlangıçta. Ondan kaynaklı. Bu direkt sıfırdan hikayeye başlayacağım. Oynamadım yani. Sadece bir girişine ufaktan bir göz attım. Sistemsel olarak. Ondan dolayı. Hemen geliyorum. Geldim abi. Go.
HUD activated. Commence briefing.
Approaching Harran.
Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak.
Harran'a gidiyoruz. Türk isimleri.
His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him.
Ha, kardeşi buna çalışıyor.
Suleiman blamed the GRE for Hassan's death.
He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject, the stolen file.
Tamam.
Jump in 10 seconds.
It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus.
Tedavinin dosyasını mı çaldırdınız oğlum?
If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic.
Now!
Also, the file contains full description of the virion's structure.
Tabii ki de daha bitmediği için
Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered.
virüs tedavisi bitmemiş ama kullanırsa sıçtık diyor herhalde.
Further information, current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file.
Hadi.
Your GRE-issued radio can overcome that jamming.
Tamam.
It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city.
Tamam.
You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions.
İki ana grup var şehirde. Tamam, görevimizi biliyoruz abi. Süleyman'ı ve dosyayı bul. Nasıl çaldırdınız oğlum? Tamam, kardeşi öldü eyvallah da. Ve indik abi. Tamam, kimse yok, iyi. Olmasın zaten oğlum, paraşüt attı.
I told you that wasn't a normal drop chute.
Break his legs.
Aga daha yeni indim amına koyayım, bir durun.
Then take him to Rais.
Back up! All of you!
Daha yeni indim lan.
Stop! Loud noises draw them.
Vurma vurma bir. Adamın dediği doğruymuş.
Fall back! Fall back!
Ananı avradını yürü. Yürü yürü yürü. Kalk kalk kalk. İndiğimiz gibi ölmeyelim lan vallahi. Isırdı. Daha bismillah oğlum, bir durun amına koyayım. Bu bize yardım edecek herhalde. Tamam.
Let's get him off the street.
Aga siz kimsiniz ya? Daha yeni indim oğlum, bir sakin olun.
Get the door open!
Amir öldü, Amir öldü. Amir'in amına koyayım. Kanka bir gidelim hadi ya. Ölüyorum da.
Tower, this is Jade. Get sick bay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
Oh shit, Amir's hurt?
No.
Amir yaralanmadı.
Amir is gone.
Amir öldü. <laughs> Adam öldü amına koyayım.
But I'm bringing in someone who might still survive.
One of us?
We'll see.
He, okey. İyi taraf kötü taraf. Tamam. Dark side light side kafası abi. Okey. İki grup dediği o. Birisi iyiler birisi kötüler. Tahminimce. Tamamdır abi. Harran şehri. Süleyman'ı bul ve dosyayı ele geçir. Dosyaya anlatılan işlem eksik ve şu haliyle uygulanırsa zehirli. Dediğimiz gibi bitmediği için çok tehlikeli. Bunu kullanmak için girişimde bulunmak sayısız insanın can vermesine yol açar, geri alınmalı. Bu herif acaba bunun bitmediğini biliyor mu Süleyman? Hani mal olabilir yani sonuçta. Tamamız abi şu anda. Devam etmek için space tuşuna basalım. Çok hızlı bir giriş oldu lan. Hiç sakin hiçbir şey yoktu.
You pinch him. You're scared. I'm not scared. Then pinch him. He blinked. What? He blinked again. What if he's a zombie?
Zombi olsam böyle mi olurum?
Zombie! Run!
Tamamdır, uyandık abi. Yeni bir kıyafet aldım. Bunu seçmek için oyuncu zulasına git. Oyuncu zulasını nereden göreceğiz? WASD'de hareket et ve etrafa bak. Oo, tamam. FPS'i çok şey. Tamam, radyo kapat abi. FPS'i aşırı hassas. Hassas abi. Hemen bir FPS düzenlemesi yapıyorum, geri geliyorum. Merak etmeyin, diğer bölümlerin hiçbirinde böyle bir şey olmayacak. Geldim abi. Şimdi çocuklar gitti. Nereye kaçtı bu veletler? F aç abi.
You sleep for 3 days like a dead man, then scare children?
Selamun aleyküm.
Off to a great start, 31.
Where am I?
In paradise, can't you see?
31 mi? Adımı bu mu koydunuz?
Okay, enough joking around. Head to room 190. The boss will brief you.
190 numaralı oda.
What do you mean 31?
Ask the boss.
İşte. Aga. Bula bula koskoca binlerce rakam arasından onu mu buldun ya?
Minerde turun. Ha, okey.
31. That's your number.
Aga neden 31?
31, in fact.
Too dangerous. And we can't afford to... Amir died because of this guy? Quiet.
Aga ben bir şey yapmadım.
Now he's gonna get Amir's antizin.
Tamam, beni sevmediniz ama.
Hey, where's room 190?
Upstairs.
Tamam, bu abilerimiz beni pek sevmedi.
We're just getting
Kankaları benim yüzümden öldü çünkü. Aga ne yapayım, ben mi dedim gel kurtar diye. Ne haber? Zafer mi?
I'm looking for the boss. Is he in there?
Oh, you're 31. Go on in.
Abi şöyle deyip deyip durmayın bak ya. Başlığa bunu yazacağım amına koyayım. 31. Patron. Okey abi. Patron.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
Yok artık.
What, am I too young? You got the problem with my age?
Biraz öyle evet.
No, You wanted to talk to me?
Çocuksun lan daha.
That's better. Do you remember anything? Know what you are?
Yeah, I can see this is some kind of shelter.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Yeah, I wanted to thank that girl.
Tamam, okey.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone.
Evet.
Your antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
Antiz ne ya?
Oh, great. So can I get that back, please?
O tamam, en önemlisi telsizdi zaten.
Actually, I think I need it more than you do.
Ha, öyle bir şey yok, hayır.
Believe me, pal, that's not the case.
O sende kalırsa sıçarız. O benim tek garantim. Verir misin şunu?
Fine. Take it.
Sağ ol.
You know why runners put their lives in danger? For guys like you.
Ha, onlar koşucu, tamam.
So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with.
Tamam.
Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Senin bak belanı sikerim.
Hey, be fair. I'm not lazy. I'm just... Hey, boss.
Tamam mı?
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the 13th floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later. And I'm not the boss. Too young, remember?
Evet.
I'm Rahim. Brecken's in charge here.
Göt. Allah Allah. Yok şöyle, sen şöyle yavşaksın.
I'm not lazy, you little shit.
Ya aga sen tembelliğe mi taktın kafayı? Şu map'i büyük olarak görebiliyor muyuz? Harita kullanılamıyor.
What did the zombie say to his date?
Ha, buradan geçemiyoruz, tamam.
Oh God, dude, enough with the stupid jokes.
Topluluk etkinliği falan diyor. Afetzede'yi ara. 13. katta. Burası kaç? 19 mu? Asansörünüz çalışıyor mu? Headquarters. Tamam. Headquarters katı 19'da öyle mi? Tamam. Ha, her kata şeyli odalar verilmiş. Okey. Tamam. Kanka 13. kata ben nasıl ineceğim? Bana bir söylesene. Tamam, burası bizim az önceki odamız. Okey. Merhaba teyzem. Aga 13. kata nasıl ineceğiz? He, bunlar koşucu moşucu diyor biz.
As long as you're alive, there's still a chance.
Exit yazıyor. Gözümü sikeyim. Buradan gitmeyeceğiz herhalde değil mi? Kanka çıkış yok ya.
They built a wall in just 3 days. Remember?
Allah Allah. Ne yapıyorsun lan it? Kanka vallahi bulamıyorum ya. Ben o 13. katı arayayım abi. Aradıktan bulduktan sonra devam.
The 13th floor. I'm getting some stuff for Rahim.
Kanka buradaymış o ya.
13? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
<laughs> 19. kattan ineceğiz değil mi buraya? Asansör mü var? Oğlum asansörünüz varmış da niye söylemiyorsunuz bu kadar saattir? Diyorum exit burada yazıyor. <laughs> Nerede nerede nerede? Daha yeni denk geldim zaten.
Jesus. How many people died here?
Bu ne lan? İğrenç. Çocuk ölmüş. Oha.
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over 70 hours.
70 Allah Allah. Saldırıya uğradım.
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that.
Tamam okey.
There's one more thing. I got bitten.
Evet.
I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
<laughs>
Then you'd better get your hands on some antizin ASAP, hadn't you?
Help! Help! Somebody!
What the hell?
Bence de o sopayı almalısın kanka.
Depar atma. Hah, oh be, sonunda açıldı. Enerji var mı? Evet, fight'ta enerji var, okey. Holy shit. Onun üzerine bir şey lootlanabiliyor mu bu arada? Ben şey yapmadım hiç. Tamam, loot olmuyor, okey. Şey neredeydi? Az önce ben bir tuş buldum ya.
I cut my arm getting away from him. Oh, God. You had to kill him, didn't you?
Evet.
<laughs> God damn it! That was my brother.
Tanıdığın mıydı? Fuck.
I came down to see him and...
Easy, easy. It's all right now. I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on 13. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
Onu getireyim.
Oh shit. 31? You went after Mark?
Ne bileyim oğlum, bana 13 dediler, 13'e geldim.
Is it safe down there?
Güvenli mi değil mi bilmiyorum ki.
Yeah, well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Tamam, okey.
Hey, hold still. Lena will be here any minute.
Gauze. You've got to find some gauze. Oh, and alcohol. Combine them. That will stop the bleeding. Please hurry.
Tamam.
I try to stay calm, okay? I'll be right back.
Alkolle bir şeyi nereden bulacağım ben oğlum? İlk yardım çantası üretmeyi öğrendin. Gazlı bez ve alkol bul. El feneri açım T düğmesi. Tamam. AFS'de sezgisiyle etrafındakileri... Aa, iyi skillmiş lan. Tamam, loot mission başladı abi şu anda. Şurada kapı yok. Hemen prolaşma çabası abi. Açılmıyor burası. Aga burada bilmiyorum. Alkolü nereden bulacağız oğlum? Siz kendinize bakamıyorsunuz daha amına koyayım ya.
Çivi bulduk. Bez ve alkol. Kanka daha ikisini de bulamadık ya. Limiti var mı ki çantaların? Herhalde var. Allah bu 13. kat pek de güvenli durmuyor aga. Lan burası geldiğimiz yer, farkındayım da. Vallahi kanka varsa bu evde de vardır, yoksa. Ah. Tamam, gazlı bezi bulduk. Bize alkol lazım. Yok aga, hiçbir yerde yok ya. Nerede oğlum bu alkol? Buralara da baktık. Banyonun içinde alkol aramam da birazcık garip oldu ama. <laughs> Kanka senin alkol yok ya. Vallahi yok. Tamam, burayı da lootladık. Tamam, buradan çıkamıyormuşuz zaten. Bu alkolü nereden bulacağız? Güç kablosu. Aa, bunu açmamışız lan. Bu dolabı da açmadık.
Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
Gazlı bez, alkol. Nasıl yapıyoruz abi? Şema menüsünü açtım. Tamam, açtım. Ha, okey. Yo, bunlar da değil. Ha, first aid. Okey. Tamam, şemalardan üretiyoruz. Tamam, o da okey. Gel bakalım reis. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Sakin ol.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Bu.
Let me see him. Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work.
Senin burada ne işin vardı peki? Sorabilir miyim acaba?
Thanks for the help. I'll take care of him from here.
Rica ediyorum.
Şu el fenerini kapat ya.
Well done, 31.
Eyvallah bro. Rahim'le konuş.
Hey, 31. Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that.
Tamam. Aga burada bitirelim. İlk bölüm olsun. Diğer bölümden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bambaşka bir bölümde görüşmek üzere. Videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın abi. Bye. Bye.